Emr-i maruf iki suret ile yapılır. Birincisi söz, yazı ve her nev yayın vasıtası iledir. Bunu yaparken bilgi az ise ve şahsa, adetlere, kanunlara dikkat ve riayet edilmezse fitneye sebep olabilir. İkinci yol hal ile İslam'ın güzel ahlakına uyarak numune olmaktır. Herkese tatlı dil, güler yüz göstermek, kimseyi incitmemek, kimsenin malına, ırzına göz dikmemek, kanunlara uymak, vergilerini, borçlarını ödemek, en tesirli, en faydalı nasihat yapmak olur. Bunun içindir ki lisan-ı hal lisan-ı kalden entaktır demişlerdir. Görülüyor ki İslam'ın güzel ahlakına uygun yaşamak emr-i maruf ve nehy münker yapmanın en güzel yoludur. Mühim bir farzı yapmaktır. İbadet etmektir. Tasavvuf insanı Rabbine yaptığı ibadetlerde lazım olan ihlasa ve insanlara karşı lazım olan güzel ahlaka kavuşturan yoldur. İnsana bu yolu mürşid-i kâmil öğretir. Her ilmin mütehassısları vardır. İnsan bir ilmi bunun mütehassısından öğrenir. Tasavvuf ilminin mütehassısı insanı kâmildir. Başka ilmlerin mütehassıslarına kâmil denmez.